Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 20 Mayıs Pazartesi. Herkese her zaman olduğu gibi iyi bir, güzel bir hafta diliyoruz. Bu günün flash gelişmesi tabii İran Cumhurbaşkanı Reis'in hayatını kaybetmesi. Artık resmi olarak da İran tarafından duyuruldu. İran Cumhurbaşkanı bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. Dün Haydar Aliyev'le beraber ortak bir barajın açılışına katılmışlardı. İki ülkenin ortak yaptığı Kız Kalesi Barajı. İran ve Azerbaycan bir süredir gergin ilişkilere sahip. Azerbaycan'ın İsrail'le yakın ilişkileri, İran'ın Ermenistan'a olan desteği, bölgedeki dengelerden dolayı bir takım sorunlar vardı. Hatta iki lider bu pek bazılarının mutlu edecek bir görüntü değil diyerek de imada bulunmuştu. Daha sonra açılıştan sonra reisi 3 helikopterlik bir konvoy, helikopter sağ salim yerlerine vardılar. Ancak reisin helikopterinden haber alınamıyordu. Sert iniş yaptı. Çakıldığı yönünde ilk gelen bilgiler bu yöndeydi. 4 tane önemli protokol yolcusu vardı. İşte reisin yanında Dışişleri Bakanı, Tebriz Cuma İmamı, Ali Hamaney'in temsilcisi, dini lider. O yüzden önemli bir kişi. Diğeri de Doğu Azerbaycan'ın Doğu Azerbaycan valisi İran'ın. O da helikopterdeydi. Arama kurtarma çalışmaları çok zor yürütüldü. Görüyorsunuz ekranda da hava koşulları oldukça kötüydü. Sis ve yağış vardı. Bir türlü helikopterin enkazına da ulaşılamadı. Gece görmek çok zor. Türkiye İHA desteği sağladı. Akıncı İHA ve gece görüşlü helikopter İran'a gönderildi. Akıncı İHA'nın görüntüleriyle işte bir takım hala ısı yayan objenin bulunduğu ve bu koordinatın İranlara verildiği söylendi. Çok büyük ihtimalle parçalardan bir tanesi. İranlar daha sonra başka bir yerde çıktılar dediler ama Anadolu Ajansı bütün haberlerine şu andan itibaren İran'la ilgili geçtiği bütün haberlere Akıncı İHA'nın tespit ettiği görüntülerle başlıyor. Yani şöyle, Akıncı İHA'nın tespit ettiği görüntülerle yeri bulunan reisinin cenazesi şu gün yapılacak gibi, yani tamamen <laughs> imaj derdinde bir iyilik ancak bu kadar başa kakılır. Yani damadın reklamını her yere sokmakta çok mahirler. Bu da İran'ın bugünkü dronlarından gelen görüntü. Biraz daha yakınlaştırılan başka bir görüntüde ilk helikopterin enkazı görülüyor. Ama artık enkazı bulundu. Çok büyük ihtimalle yeni görüntüler gelecek. Enkazda bulunanların cesetlerin yandığı ilk gelen bilgiler, helikopterden ayrılamadan helikopterin enkazında cesetlerin yandığı iletiliyor. Dini lider Ali Hamenei, biliyorsunuz İran'daki askeri ve siyasi vesayeti dini lider temsil ediyor. Ali Hamenei İranlıların panik yapmamasını, hükümetin görevinde olduğunu ve işlerin aksamadan ilerleyeceğini ilk verdiği mesajdı. Yerine Muhammed Muhbar yardımcısıymış reisinin. O vekalet etmesi bekleniyor. İran Anayasası'na göre de 50 gün içerisinde yeni bir seçim yapılarak Cumhurbaşkanı seçilecek. Tabii burada reisinin Ali Hamenei'den sonra, Ali Hamenei de yaşlı, onun da halefi kim olacak tartışmaları vardı.
Öne çıkan isim Reisi'ydi. Reisi'nin ölümünden sonra başka isimler, Ali Hamenei'nin oğlu olsun, başka isimler zikrediliyor. O yüzden bu açıdan sürpriz bir gelişme. İran'da rejimin ne yöne evrileceğiyle alakalı şimdiden tahminler, İran uzmanları ve bizde de uzman olmayanları görüş bildirmeye başladı. Reis'in ölümü tamamen dini liderin yerine kim gelecek? Bu açıdan çok önemli. Yoksa Cumhurbaşkanı çok çok etkili bir isim diyemeyiz. Kendisine çizilen sınır içerisinde hareket eden bir isim. O sınırı çizen de dini lider, oradaki vesayet hem ordu hem de militer güçler, paramiliter güçler olsun, siyaset, ekonomik o bonyat dediğimiz vakıflar dini lidere bağlı olduğu için anahtar onda. O yüzden Cumhurbaşkanı kim oldu? Bazen ton farkı oluyor. Bazen dışı açılım deyip daha liberal bir ismi getiriyorlar. Daha sertlik yanlısı başka ismi getiriyorlar. Ama dini liderin kim olacağı önemliydi. Bu açıdan büyük ihtimalle uzun bir süre İran haberleri duymaya devam edeceğiz. Kendi iç gündemimize dönersek bizde de biliyorsunuz bir darbe, kumpas, geçen hafta bunları konuşmuştuk. Devlet Bahçeli, Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında polislerin gizli tanıkla beraber hükümete, Cumhur İttifakı'na, AKP'ye, MHP'ye bir darbe girişiminde olduğunu iddia etmiş ve kendi şeyle 17-25 girişim olarak nitelendirmişti. Polisler gözaltına alınmıştı. Hafta sonu tutuklama gerçekleşti. 7 şüpheli tutuklandı. Ama tutuklanmaya sevk edilen şeyler suçluya yardımcı olma, tanığı etkileme, suç konusunda göreve ilişkin sırları açıklama gibi şeyler. Yani anayasaya karşı işlenmiş bir suç olarak tutuklanmadılar. Bu açıdan farklı. Yani Bahçeli'nin bu emniyet görevlilerine yönelik suçlamalarıyla savcının getirdiği suçlamalar birbirinden farklı. Her ne kadar hala havuz basınında anayasaya karşı suçlar da araştırılıyor dense de bu kişilerin yapmış olduğu tutuklama gizli tanıkla alakalı görüşmeleri üzerine. O yüzden kıyamet koptu. Şöyle koptu. Bazıları Ali Yerlikaya'nın da kafasını kopartarak özellikle Ankara Emniyet'te MHP'nin rahatsız olduğu isimleri göndermek, Soylu'nun ekibini getirmekle ilgili büyük bir hazırlık içerisindeydi. Şu an için bu gerçekleşmedi. Erdoğan Bahçeli'nin o darbe söylemini satın almadı. Zaten Bahçeli'nin konuşmasından sonra grup toplantısında da çok sakindi Erdoğan. Öyle gaza gelmiş bir hali yoktu. Beylik laflar etti. Bürokratik vesayet kabul edilemez falan. Ama Bahçeli'nin iddialarını satın almamıştı. Bu arada Bahçeli hafta sonu MHP'nin bir belediye başkanlarıyla Kızılcahamam'da etkinliğine katıldı. Orada verdiği bazı mesajlar var. MHP lideri FETÖ yapı benzeri yapılara izin verilemez. Buna cüret edenlerin başı ezilmelidir. O aynı darbe söylemini sürdürdü. Zaten ne kadar kirli iş varsa herkes FETÖ diyor biliyorsunuz. Demirtaş'ın ceza almasıyla alakalı yumuşama ortamına zarar verdiğini söylemek terör seviciliğidir dedi. Verilen o ağır cezaları savundu. Özgür Özel için hareketli, heyecanlı, konuşkan bir insan, CHP'ye yeni bir renk kattı dedi.
28 Şubat paşalarıyla alakalı konuşuyor. Özellikle Çetin Doğan çıktıktan sonra bizi kimse affetmedi, anayasal hakkımızı kullandık gibi sözler söylemişti. Ben cezaevi müdürü olmuş olsaydım aftan yararlananlar listesine bakar, Çetin Doğan sen orada yoksun der, onu geri içeri aldırdım dedi Devlet Bahçeli. Bir süre daha bu ekiplerin savaşını göreceğiz. Erdoğan Ankara Emniyetinde bir düzenleme yapıp görevden almalar, emeklilikler olacak mı? Bunları takip etmek lazım. Olayın nereye evrileceği, o kumpastaki kullanan polisin yerlerine kimler gelecek ve yeni atamalar, yeni emeklilikler var mı? Birazcık bu yön verecek. Bu arada tutuklananlar arasında Kılıçdaroğlu'nun 2022'de kendisine danışman olarak yaptığı Ramazan Kubat var. Eski MHP yönetici zaten. Göreve gelmesi çok eleştirilmişti. Kuvayi Milliye Platformu <laughs> başkanıydı. Yani Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında gizli tanığın Serdar Sertçelik'in yurt dışına kaçırılmasında görev aldığı iddia ediliyor. Çakarlı aracıyla belli bir yere kadar götürdüğü iddia ediliyor ve bu adam Kılıçdaroğlu'nun da danışmanıydı. Evet, enteresan. İmamoğlu da eleştiriler altında Roma'da bir etkinliğe götürdü. Avrupa Yaz Olimpiyatları İstanbul'da yapılacak. Bunun imza töreninde 73 kişilik kafile, özel uçak, pahalı bir otel. Bunlar arasında 36 gazeteci de var. Erdoğan'ın işte gazetecilerle ilişkilerine çok gönderme yapıldı. Genelde muhalif olarak bilinen gazeteciler olmakla beraber çok sayıda farklı havuz diyebileceğimiz iktidar yanlısı medya kuruluşlarından da insanlar çağrılmış. Yine aynı şekilde kamu parasının israf edilmesi, gazeteciler işte böyle özel PR ilişkileri adına kamu kaynaklarının kullanılması eleştirisi var. Evet, Türkiye artık bundan çok sıkıldı ama bakıyorsunuz yerine gelen de hiçbir şey fark etmiyor. Bir Türkiye gerçeği olarak görüyorsunuz. Gidenler de rahatsız değil. Ya yarın bir gün bu herif başa geçer. Şimdi biz gitmezsek acaba yaş tahtaya basar mıyız? Yoksa hepsi ekranlarından böyle etik etik diye aykıran böyle muhalif gazeteciler var. Ekranda görüyorsunuz. O eski naftilinleri saymıyorum ama ne kadar ekranlarda böyle etik dersi veren varsa hepsi de koşu koşa gitmişler. Pahalı oteller, pahalı uçak. Yani Türkiye'de Türkiye'nin geleceği adına çok şey değişmeyecek. Sadece bu gitse bu gitse yiyenler değişecekmiş gibi bir görüntü veriyor. Bu çok zararlı bir şey CHP için. İnsanlar diyecek ki ya kardeşim o da yiyecek bu da yiyecekse eğer çok fazla bir risk almaya gerek var mı? Ya bu herif ekonomiyi düzelse bununla da yürünebilir gibi umutsuzluğa kaptıran şeyler yapıyorlar. Bu arada <coughs> biliyorsunuz bu gazeteciler fondaş olarak çok eleştiriliyor. Avrupa Birliği'nden falan fonlar aldığı söyleniyor. Yeni bir fon tartışması var. İlk olarak Nordic Monitör'den Abdullah Bozkurt duyurmuştu. Bu Erasmus Avrupa Birliği'nin sağladığı fonlarda iktidar yanlısı derneklerin, üniversitelerin aldığı fonlar yapılıyordu. Bilal Erdoğan maşallah en fazla fon alanlardan bir tanesi. İHH var, SETA var, bütün TÜGVA var. Yani ne kadar her gün AB'ye küfreden, Gevur'a küfreden, bunları <laughs> kafir, tekfir eden kuruluşlar Avrupa Birliği'nden fon almak için sıraya girmişler. Metin Can da yeni bilgiler, belgeler aktarıyor. Epey bir liste kabarık. Nordic Monitor'un haberinde girmenizi tavsiye ederim. Orada tam liste var. Evet, haftaya böyle başladık. Yarın yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşçakalın.